Din don, din don.
Aa, kapı. Ken, ben yeni yere aldım.
Oh, yılbaşı mı? Tamam hayatım. Geliyorum ben de. Büyük mü? Küçüktür umarım ya. Sen küçük.
Büyük aldım.
Büyük aldın. Ne kadar büyük ya. Sen taşıyamaz mısın? Al içeri hayatım. Beni çağırmana gerek yok.
Evet. Ama alamam ki ben. Çok büyük.
Oh hayatım. Bu ne böyle? Dev gibi kocaman.
Ya ben sana demiştim.
Kargocu getirmiş. Hadi alalım, kapıyı açalım. Sen açmadın mı kapıyı?
Açmadım şimdi.
Ah pardon kargocu bey. Ah hemen alıyorum içeri. Hemen alıyorum.
Ee, öyle miymiş?
Lale hayatım, bunu buraya çıkardım. Nereye koyalım?
Şuraya koyabiliriz.
Nereye koyalım hayatım?
Şuraya.
Ah tamam. Ah, ay çok ağır bu ya. Ah, ittiriyorum ha. Yardım et hayatım.
Ettim ben de.
Ay bu buraya iyi oldu sanki. Tamam, burada dursun bu yılbaşı ağacımız.
İyi oldu.
Ne kadar büyük bir ağaç almışsın hayatım.
İki tane ağaç aldık. Bir palmiye var, bir de yıldızı var.
Ay çok büyük bu ya. Ay palmiye ağacımız neyse ki küçük. Yılbaşı ağacı çok büyük. Ay taşıyamadım. Kargocunun üstüne devrildi. Yazık, altta kaldı adamcağız ya.
Evet ama ben de güldüm. Çok komik düştünüz.
Ayıp oldu adamcağıza ya. Yazık, taşıyamadı buraya kadar. Aa.
Şimdi beni güldü mü?
<laughs> Az daha da benim üstüme yıkılıyordu. Ben, bir de ben kalıyordum altında hayatım.
<laughs>
Neyse artık burada güzelce süsleyelim bu ağacımızı şimdi.
Ama süslemişler, toplar koymuşlar.
Süslemişler de ben biraz daha yılbaşı şeyi alayım. Topları alayım üstüne, süsleri alayım hayatım. Olmaz.
Tamam.
Ay neyse hadi bir kahve yap da karşılıklı içelim hayatım.
Tamam. Şimdi...
Din don, din don. Ben bakarım hayatım. Ah bu hanımefendi de kim ya? Biri gelmiş hayatım. Aa düştüm. Ay ay Onur. Onur merhaba. Beni tanımadın mı? Aa sen de kimsin ya? Benim karım var. Aa olur mu Onur? Aa biz üniversiteden arkadaşız. Üniversitedeyken seninle sevgiliydik. Ay deme öyle şeyler, karım duyacak. Git evimden. Aa Onur niye öyle diyorsun? Ne güzel beraber günlerimiz olmuştu. Aa sus sus, kapat çeneni, karım duyacak. Nereden buldun evimi sen? Ay çok kolay.
Ama neden konuşuyorsun o kadında?
Ay hayatım, arkadaşım gelmiş.
Hı.
Ee, üniversiteden arkadaşım.
Ne arkadaşı?
Samih. Ay samimi olduğum bir arkadaşım hayatım.
Aa, hadi git, beni görmeye gelmiş.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Aa, niye gidiyormuşum ya? O kadar aradım evini, taradım. Zor buldum seni, gider miyim? Ya gitsene ya, git git, karımla aramı bozmaya mı çalışıyorsun sen? Gider misin? Çabuk git şu evden. Ya gitmeyeceğim. Onur, seni aradım buldum. Aa, niye gidiyormuşum? Bir kahveni içmeden gitmem.
Vallahi. Vallahi senin üstüne çamaşır suyu dökeyim.
Ne? Çamaşır suyu mu? Aman Allah'ım, üstüme. Aa, Onur ne kadar bir... E... <laughs> Ay, çok sinirli bir karın var.
Sinirliyim ben.
Aa.
Ben ona buna benzemem.
Ne? Ona buna benzemez misin? Ay, kadına bak ya. Onur, bula bula bununla mı evlendin ya? Benim gibi taş gibi hatun dururken bununla mı evlendin? Ay gider misin ya? Git git, karıma laf söyletmem.
Vallahi üstüne soğuk suyu dökerim.
Ay ay yavaş yavaş Onur, dur. İttirme. Ay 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 dur. Ay aa, düştüm. Heh, attık.